We are we are scientists, and and uh, and uh, superhero just means that uh, science
Evet, öyleyiz. Biz bilim insanları ve süper kahramanlarız. Bu sadece yaptığımız bilimin önemli olduğu anlamına geliyor.
but we were not alone in developing science.
Ancak bilimi geliştirmede yalnız değiliz.
So I think the whole scientific community is a superhero, and, and it should be really regarded not as a single event and the investment into research by so many different scientists who had contributed until this is this is accomplished.
Bu yüzden tüm bilimsel topluluğun bir süper kahraman olduğunu düşünüyorum. Evet ve bu tek bir olay olarak değil, gerçekleşene kadar pek çok farklı bilim insanı tarafından araştırmaya yönelik yapılan yatırımlar olarak görülmeli.
I have heard that you yourself have not taken the, uh, the vaccine yet.
Henüz aşı yaptırmadığınızı duydum. Neden?
Why not?
So I am I am uh, legally not allowed to take the vaccine at the moment.
Şu anda yasal olarak aşı yaptırmama izin verilmiyor.
We of course consider uh, to make that possible.
Elbette bunu mümkün kılmayı düşünüyoruz.
It is more important for us that our co-workers and partners uh, get vaccinated.
İş arkadaşlarımızın ve partnerlerimizin aşı olması bizim için daha önemli.
So we our goal is to produce more than one point three billion doses in twenty-one, and can only be done continue to work twenty-four seven.
Bu yüzden hedefimiz iki bin yirmi birde bir nokta üç milyardan fazla doz üretmek. Ve bu sadece yedi yirmi dört gerçekten herhangi bir kesinti olmadan çalışmaya devam edebilirsek yapılabilir. İş arkadaşlarımızı ve ekip üyelerimizi kovid on dokuz enfeksiyonundan koruduğumuzdan emin olmalıyız.
And we need to ensure that we protect the co-workers from COVID, because that would interruption.
Çünkü bu kesinti, gecikme ve aşı dozlarının boşa harcanması anlamına gelecektir. Ve bu nedenle bizi destekleyen işbirliği yaptığımız ortaklarımız ve ekip üyelerimize Avrupa'ya sunulan kontenjandan bağımsız olarak fazladan bir parti sunmayı düşünüyoruz.
Who are supporting us and to our team members.
But I understand why, why are you not legally allowed to take the vaccine?
Ama neden yasal olarak aşı yaptırmaya izniniz olmadığını anlamıyorum.
Because you know that, uh, that there is, there is a high priority.
Çünkü yüksek bir öncelik söz konusu olduğunu biliyorsunuz.
The vaccine is not allowed uh, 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 to, to, to be taken outside of the priority list.
Aşının öncelik listesinin dışına alınmasına izin verilmiyor. Ayrıca bir başka önemli nokta, klinik araştırmalara katılmamıza bile izin verilmedi.
And what is also important, we were even not allowed to participate in clinical trials because, because, uh, because by law uh, it is it's not possible to include company people, yeah, into such trials, which is fine.
Çünkü yasa gereği şirket çalışanlarını bu tür denemelere dahil etmek mümkün değil ki bu gerçekten iyi. Ancak şimdi tüm şirketlerimizin ve ekiplerimizin işlevselliğini sağlamak için ihtiyaç duyduğumuz daha önemli bir sorunla başa çıkmak zorundayız.
But now we have to deal with the more important, important challenge that we need to ensure functionality of our whole company and our teams.
Ve bu nedenle buna ihtiyaç var. Bunun için yasal ve adil bir çözüm bulacağımızı düşünüyorum.
And therefore, this is needed, and, and I think we will find a, a